Bir. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl Aga. Bugün sizlerle beraber Skywars'ın ilk bölümüyleyiz ve yanımda Bandit Burak'tan Burak var. Hoş geldin Burak.
Hoş geldik Anıl.
Hoş geldik Anıl, evet anlıyorum. <laughs> İyi hoş geldin diyorsun. <laughs> Bayağı iyi.
<laughs>
He Burak şimdi dur, ben şimdi sana itemleri atacağım, bekle. Love.
Adam yukarı tırmanıyor lan.
Bayağı iyi ya. Dur geliyorum. Geldim. İyi set olmuşsun ha.
Gel anam.
Dur sana blok var mı? Al aga sen şu kılıcı al ya da
Sen şunu al. Allah kılıç aşağı gidiyor. Gitti lan. Ha.
siktir et.
Gitmedi. Allah'tan gitmedi.
Sen al, aha bunu atmışım. Uyuz ol. At tekrar aga.
Al aga. Gel yan adaya gidelim. Yan adadan ortaya mı gitsek?
Giydim.
Ne yapsak? Bak adama bak ne yapıyor karşı.
Şunu indirmeyi düşündüm de olmadı.
Düşüremedim de.
Uyuz oldum ya. Ben de uyuz oldum. Ee, hadi ne yapalım?
Gel yan adaya gidelim bence.
Tamam gidelim. Hadi bekliyorum aga. Şöyle gidelim gidelim gidelim.
Anıl bu arada ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyoruz.
Aynen beyler, videoyu beğenin, gaza geliyorum. Evet buradan baş çıktı, uyuz oldum ya.
Ortaya dalsak mı?
Oo, dalalım mı Burak? Hadi bence bunu başarabiliriz Burak.
Bence dalmayak. Bence şu üstten şunlara bir gitsek. Bak sağdalar.
Aynen.
Gidelim mi onlara?
Hadi gidelim onlara. Ee, arkadaşlar ilk bölümüm Hunger Games'in ilk bölümünü çok beğenmişsiniz. Teşekkür ediyorum size. Bayağı bir like gelmiş. Hepiniz adamın dibisiniz.
Bana gelmiyor.
Ha Burak'a da like atın beyler. Burak'ın da kanalını aşağıda bulabilirsiniz.
Her şekilde Anıl'ın da.
Evet gidelim şimdi, uyuz oldum.
<laughs> Bu yüzden. Bunlar Aa, bizi görmedi.
<laughs> Yani aman abi gidiyorum.
Gel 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 bizi görmedi.
Yavaş Burak, sakin Burak.
Bay bay.
Geberdi. Bay bay.
<laughs>
Love. Dur şunlara da bir e, sinyal verelim. Adam olsunlar. Şunların itemlerini alalım. Cool olurum yoksa.
Şimdi ne yapıyoruz? Ortaya dalsak, bunlara mı dalsak?
Zombi Burak, zombi yumurtası var. Neyin kafası ama?
Oha ne? <laughs> Koy da gitsin adamlara doğru. Oha adam, oha ışınlandı lan.
Vallahi gidin lan zombilerim.
<laughs> Herifte şey var. on x uçuran var.
Ne var lan adamda?
M C S G'ye yolluyor adam.
Hadi zombi <laughs> bayağı iyi ya. İyi yol ya. Zombi bana değil ona oğlum, bana bak. Bana bak aga, ona. A ananı satayım.
Allah M C S G'ye uçtum hanım.
<laughs>
Ben ölmedim hanım. <laughs>
Ben, beni yolladı dünyanın sonuna, uyuz oldum. Her neyse devam edelim ya.
Allah ortaya gitti. <laughs>
Bayağı iyi ya. Bayağı iyi. Sen neredesin Burak?
Bu arada, bu arada üç kişi kalmış.
Dur seni izleyeyim ben.
Biri ben, biri bu adam.
Hadi alırsın Burak. Sana güveniyoruz.
<laughs>
<laughs> Bayağı iyi ya. Güzel güzel. Güzel. İki kişi kaldı.
Diğeri nerede, diğeri nerede?
Hadi bence bunu almalısın Burak.
Nerede ki o?
Vallahi adam aga. Sen teke tek kaldın büyük ihtimal.
Evet.
Adama bakayım nerede. Aman abi bakıyorum. Adam dağına bakayım senin nerende tam olarak. Burak.
Ha anam.
Ee, bak. Arkana gel. Tamam mı? Ha öyle gel. Tamam mı?
He.
Soluna doğru. Solundaki adalarda.
Bunda.
Solundaki iki adada. Altında.
Ha içinde pusuyor yani. Pussun dursun.
O ada değil. O ada değil. Biraz daha sol yap.
Şu.
Ha oradaki üç adadan birinde. Tamam mı adam?
Hiç ad- Aa gördüm adamı.
Ha gördün mü?
Tamam.
Tamam. Çok.
Oha kılıca bak herifteki.
Bakayım aga. Adam çarpılmış zaten. Bir skin'i var, çarpılmış ama. Ama sen ortadasın.
Sandım üstüne üstüne.
Sen sen kârdasın aga ya. Bayağı iyi ya.
Bence sen alabilirsin Burak. Sana inanıyoruz.
İnşallah. Adam yukarı çıkıyor.
Bakalım adam bir de düşse var ya çok uyuz.
Sandıklar bir yenilense var ya çok güzel olacak.
Bir de arkadaşlar maraton şeklinde yapacağız. üç oyuna gireceğiz Burak'la beraber.
Aynen.
Ee...
Evet, Anıl'da durgunluklar başladı.
<laughs> Hay hay adamı izliyorum. <laughs> Uyuz oldum ya. Burak sana adam yumurtacı gençlik.
Gel bakayım.
Dur engelleyeyim bakayım belki yumurtadan.
Ah!
Öldü mü lan?
Çok güzel vurdu. <laughs> Ölmedim, şaka yapıyorum.
Ha. Ah deyince nedense bir oh diyesim geldi. <laughs>
Bayağı iyi diyor ya. Ba
Adam fall damage yedi.
Sandıklar yenilensin ya, otuz saniye vardı.
Harbiden de ya. Adam sana doğru yavaşça gelmeye çalışıyor Burak. Eğilip eğilip.
Ben o odayı patlatacağım odayı.
Bakalım ne yapacak. Evet. Adam sana geliyor Burak yani. Adam vallahi geliyor billahi geliyor. İyi geliyor ha.
Yiyorsa gelsin. Hadi
Adam iyi geliyor yalnız. Adamdaki kılıca da uyuz oldum öyle.
gel bakayım. Yalnız on saniye kaldı. Aynen, herifin kılıcı çok iyi ya. Hadi be, geleceksen gel artık.
Adamın kılıcı iyi de senin setin iyi aga.
Sandıklar... San... Aynen. Sandıklar bir yenilensin var ya, uf of tamamdır.
Bu arada bende bir drop giriyor. Vallahi yenilendi aga. Ben adama bakıyorum. Adam bir de herhalde gapple falan yemiş. Uyuz oldum ona. Burak sen bakayım. Sen aslında set daha çıkmadı mı? Adam yavaşça geliyor aga, haberin olsun. Ve geliyor. Burak geliyor. Tam önünden geldi. Hadi Burak. Hadi oğlum. Güzel, iyi patladı adam.
Allah bok ver.
Patlamadı, uyuz oldu. Bence onu alırsın. Hadi Burak, bizim için al Burak. Hadi oğlum. Helal be Burak. Helal oğlum. Helal be. G G.
Aaaa! Bu kadar tamamdır.
İşte buradan da artı beş karmamızı alalım. Güzel. İlk oyun winle sonuçlandı.
Evet.
Adamsın Burak.
Gaza geldim.
Aynen.
<laughs> Hemen çekiyorum.
Gaza, iyi gazla gel. Her neyse. Burak çek abi.
Çekiyorum aman abi.
Çek Burak. <laughs> Aman abi kolay gelsin. <laughs> Bayağı iyi. İyi çekemedin.
Çektim şu an.
Yok ben gelmedim.
Gelmedin mi?
Yok uyuz oldum.
Ne çekiyorsun?
Can videodayız aga, iyi geliyorsa.
Ya da iyi baskı yapıyor.
<laughs> Harbiden de.
Basarım ulan sizi.
<laughs> Ba- iyi basıyorsun he.
Evet patlatacağım.
Can iyi basıyorsun.
Çekiyorum hani.
Hadi çek artık Burak. Uyuz oldum. Yine gelmedim Burak. Yine yine gelmedim.
Gelmedin mi abi?
Acayip uyuz oldum ya. Niye gelemiyorum ben Burak?
Bilmem.
Herhalde beni Skywars kabul etmiyor. Bayağı iyi ya. Yine gelmedim. Ha, geldim.
Gel.
Güzel.
Hele şükür haydi.
Knight kitimizi seçelim buradan.
Ben de armor seçtim.
İyi seçiyorsun he.
Bu sefer normal açtım. Demek ki insane moddu.
Aynen. Güzel güzel.
Hadi bu eli alalım Anıl.
Hemen aynen bak bakayım, inanabiliyor musun bana Burak?
İnanıyorum Anıl sana.
Hadi bakalım. <laughs> İyi inanıyorsun ha. Hemen aman abi şunu alalım.
Allah.
İyi olta çıkıyor. Oltacı gençlik olacağız büyük ihtimal. Ee, buna bakın. Oha güzel güzel, çok iyi çok iyi. I am pro.
Daha sana kaskım var. Bak süper bir kask.
At bakalım. Çok iyi. Ee, ne yapalım Burak şimdi?
Bak bunlar mal ha.
Bence de mal. Bunlar kaslı bir insanlar bence.
Hadi sen onu yap. Bu arada oha adam sana vur. <laughs> Düştü.
<laughs>
İyi, adama M C S G yolladım aga.
Oha ne oldu?
Bu arada ben de yanmışım, uyuz oldum ya.
Aynen inşallah ölmezsin. Su yok mu su?
Yok bayağı iyi ya. Ateşli çocuk oldum ama.
Ölme Anıl. Ölme Anıl. Kaç canım?
Ölmem bırak.
İyi daha on üç canım var. Şu lava dokunmadı. Bak adam ortada, gidelim biz de çaktırmadan.
İyi yanmam geçti, ateşli çocuk olmam geçti. Bu arada sen, benim zaten bir kaskım varmış, uyuz oldum. Senin kaska ihtiyacın var.
Gel or. Gel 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 yardım et.
Atayım mı kask?
Yardım et.
Arkandayım oğlum. Adam. Ah güzel.
Aldım herifi. Arkadaşı geliyor.
Geber oğlum.
Öldü. Oha oha.
<laughs> İyi yolladım adamı yalnız.
Aha! Adam aşağı atladı, gördün mü sen?
Aynen. Güzel güzel. Bırak al sana demir kask. Giy abi.
İksir attım ben sana.
Ne yaptın?
Hız iksiri sana, hız iksiri.
Gelmemiş, uyuz oldum.
Şey ya şurada bak, aşağıda aşağıda bak.
Ha. Aman, aman abi bas içelim o zaman, bir kendimize gelelim. At şunu, uyuz oldum. Şurada bir X P basalım.
Gel gel. Gel.
İyi gaza geliyoruz.
Abi benim canım, benim canım az.
O zaman bırak canın azsa bekleyeceğiz bırak yani. Olmaz öyle.
Bana yemek ver de ben değil.
Sana da al abi.
Oha adamlara bak.
Ortadaki bence onları alırız bırak. İnanıyor musun? Bence alırız.
Nah. Nah. Bekle ama biraz.
Aynen öyle.
Bir canım fullesin.
Adamlar yalnız setleri iyi giyiyor. Uyuz oldum. Şunu düşürseydim.
Ya ha bak gelecekler bunlar bize.
Şunu düşürseydim konuşamadım, uyuz oldum ya.
Abi ya.
İyiyim, ananı satayım. Aman abi şuraya geç.
Aman abi.
Burak geç buraya. Tak.
Aman abi.
Aman abi.
Öküz gibi atıp atıyor.
Blok varsa şu arkamızı kapasın, arkamızdan da şaplaklıyorlar bizi. Tamam güzel. Adamlar gelsin. Geleceği varsa göreceği de var.
Gel abi.
Geleceği varsa göreceği de var. Geleceği... Oha uyuz oldum. Uyuz oldum, vuramadım. Öleceğim Burak, öldüm aga, uyuz oldum ya.
Ah ben de öldüm be. O ne lan, adam çift attı resmen.
O- olsun beyler, zaten maraton şeklinde devam.
Bu arada ikinci olduk.
Aynen G G'mizi de yapalım. Karmamızı da alalım. Uyuz oldum.
Tekrar çekiyorum.
Orada adama vuramadım ya, kıl oldum orada ben ya.
Ben tekini attım, ikinci olduk ya.
Bayağı iyi ya.
Geldin mi?
Geldik geldik. Ee, bakalım bunu alabilecek miyiz Burak?
Kesin alacağız.
Bence bunu almamız lazım. Yoksa uyuz olurum almazsam. Yine Knight kitimizi seçelim, gaza gelelim. Burak bak map de güzel aga.
Ben hani bu map güzel ya.
Ve benim şeyim gelmiş bu arada, benim şeyim bu.
Neyin? Senin neyin?
<laughs> Bayağı iyi ya. İyi şeyim diyorum. <laughs> Hemen şunu kılıcı alalım. Bende baş var biliyor musun Burak?
Bende de.
İyi baş var ha. Al sana kılıç atıyorum. Attım.
Gel sana zırh atacağım biraz.
Tamam kılıcı al sen. Arkandayım arkandayım.
Ok atıyor, ok atıyor.
İyi ok atıyor ha. Evet güzel.
Artık al.
Güzel güzel. Adam geliyor bu arada büyük ihtimal. Uyuz oldum ona çünkü. Ee, bırak. Şu bence şu ikisini dalmamız lazım. İyi okluyor.
Bak.
Ananı satayım.
Ha, of, her taraf, her tarafta ok yiyoruz.
İyi okluyor. Bayağı iyi ya. Biz bence burada böyle domalalım.
Bunlar üstümüze atlayacak ha.
Atlasın bırak. Ben de bir alıştırma yapayım bu arada.
Karşıdakiler bunlara ok atıyor.
İlk denememiz arkadaşlar bu arada, hani ölüyoruz kusura bakmayın.
Aynen. Hiç ısınmadan girdik.
Bu son el bir de. Onu da demek istiyorum.
Evet Anıl.
Bayağı iyi ya, iyi konuşuyorum.
Ok atıyor.
Aman abi.
<laughs> Aman abi.
Aman abi.
Buradan da Can'a selam olsun.
Aleykümselam canım.
Şimdi Anil'im.
Aniline.
<laughs> Nereye gidiyoruz?
Bayağı iyi ya, kaldık burada Elizabeth gibi, uyuz oldum.
Abi her tarafta ok atıyorlar bu arada. Uyuz oldum. Kime yardırsak bak. Buna bize yardıracak.
Ben şu önümüzdekileri bak, yumurta falan yok mu ya?
Yumurta yok ya, keşke olsa.
Yumurtacı gençlik.
Yumurtacı gençlik.
Abi millet ne buldu? Aa bak bak karşı adaya saldırı var.
Çok iyi çok iyi. Oha bayağı iyi öldüler. Oo, tecavüz kaçırmazsa zevk alacaksın dedikleri bu olsa gerek.
Aha, adam ortadan ağzına sıçtı orada. Şimdi bizim ağzımıza sıçacak Anıl.
İyi sıçıyor. <laughs> Gel aga gel. Domaltayım seni kendime göre.
Abi. <laughs>
Uyuz oldum. Aga. Ölme Burak, ölme Burak, ölme. Öldüm amına.
Aa öldün mü? Ana ben de öldüm. <laughs> Ne oluyor lan?
Olsun G G.
Oğlum beni kim öldürdü?
Aa adam da öldü yalnız. Sen adamı aşağı attın aga büyük ihtimal.
Aynen beni kim öldürdü?
Uyuz oldum ya.
Aynen beni kim öldürdü? <laughs> O zaman ne diyoruz?
Evet ne diyoruz? Ee, öldük.
Öldük.
<laughs> Bir sonraki Skywars videosunda görüşmek üzere dilerim arkadaşlar ve bay bay.
Kapanış mı kapanış?